Vaf vaf. Oy. Sen de şöyle otur Rocky. Oy. Hop. Ah. Bakar mısınız?
Ah, <laughs> merhaba Rubble, selam Rocky, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Hmm, ne getirelim size?
Biz sosisli yemek istiyoruz.
Vaf.
İki sosisli, tamamdır. Hı. Ayşe, Paw Patrol'dan Rubble ve Rocky geldi.
Evet.
Sosisli istiyorlar.
Harika. O halde yeni sosisli makinemizi kullanabiliriz. İşte burada.
Evet.
Ee, bize sosis ve ekmek gerekiyor. Malzemeleri sen getirir misin?
Ben hemen bir markete gidip geliyorum.
Tamamdır. Evet. Nicole gelene kadar servisleri hazırlayalım. Yani çatala ihtiyaç olmaz ama yine de koyayım.
Ah, İşte geldim Ayşe'cim.
Evet.
Gerekli malzemeler burada.
Harika.
Sandviç ekmeği, mayonez ve ketçap, sosis ve turşu. Hatta peynir de koyabiliriz.
Hemen malzemeleri makineye koyalım.
Hı.
Sosis.
Bunu da keseceğiz
Hı hı. Ekmekleri de buraya koyuyoruz.
ve bastırıyoruz.
Peynir ve turşu da doğrayalım. Evet. Küçük minik minik kornişon turşu.
Hı hı.
Hı hı.
Aa, hazır.
Ah! Ekmekler kızardı, sosis de pişti.
Ekmekler güzel kızardı. Şimdi de sosisimizi koyalım. Evet çocuklar, e, sosisliye turşu da koyacağız ve peynir seversiniz değil mi?
Vaf vaf. Tabii ki bayılırız.
Ketçap mayonez de olsun mu?
Vaf. Evet.
Anlaşıldı. Ayşe, ketçap mayonez de istiyorlar.
Süper. Her şeyden koyuyoruz öyleyse.
Evet.
O zaman önce ketçapı ve mayonezi sıkalım. Peynir. Biraz turşu.
Ve kapatıyoruz. Evet, şimdi bunu ortadan ikiye kesip iki köpekçik için hazır hale getirebiliriz.
Vah vah, galiba hazır oldu Rocky.
Evet, burnuma güzel kokular geliyor.
Vah vah.
Evet. İşte sosisli. Afiyet olsun.
Vay canına, inanamıyorum. Aa, çok güzel.